Bu silikonlar ya da estetik ameliyatları ile ilgili çok sayıda facia yaşanıyor. Özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarına çıkan bazı doktorlar, değerli izleyicilerimiz, düşük miktarlarda paralar söyleyerek, Avrupa'ya göre fiyatları çok ucuz bir şekilde söyleyerek Türkiye'de yaptıklarını söylüyorlar. Bunlarla ilgili çok sayıda şikayet var. Bunlarla ilgili çok sayıda haber var. Ucuza silikon yaptıracağım diye ne olduğunu bilmediğin doktorun peşinden gitme. Bakın, İsviçre'de yaşayan bir hostesin başına gelenleri ben geçtiğimiz aylarda sizlerle paylaştım. Brezilya kalçası adı altında bir estetik ameliyatı olan kadın hala düzelemedi. Pantolon giyemiyor, oturamıyor ve bu ameliyat sonrası ortaya çıkan komplikasyonlar sonrası sekiz tane ameliyat daha geçirdi. Evet değerli izleyicilerimiz, bu vatandaşımız düzelemiyor. Aman siz siz olun, ucuz diye bu doktorun peşine gitmeyin. Araştırın. Ben bunu söylerken Türkiye'deki doktorların hepsi kötü demiyorum, sakın yanlış anlamayın. Ama mutlak surette araştırın, referanslarıyla daha önce ameliyat ettiği kişilerle mümkünse görüşün. Bunun haricinde hiç kimseye sakın ola ki ameliyat olmayın. Bakın, basit bir burun ameliyatı ya da başka ameliyatları öyle bir anlatıyorlar ki dersiniz ki üç saniye sonra sihirbaz gibi burnunuz ya da başka bir tarafınız değişecek. Siz ameliyat oluyorsunuz, bıçağın altına yatıyorsunuz, narkoz yiyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Aman siz siz olun, bu işi öyle basit bir şekilde para için anlatan doktorlardan uzak durun. Ameliyat oluyorsunuz. Çok mağdur var değerli izleyicilerimiz, dünyanın her yerinde olduğu gibi, ama Türkiye'de çok sayıda yurt dışından gurbetçilerimizden, kadınlardan gidip Türkiye'de perişan olanlar var. Aman ha aman dikkatli olun. Şimdi değerli izleyicilerimiz, estetik facialarının bir başkası şarkıcı Lara, pek çoğumuz tanır. Geçirdiği estetik operasyonlarıyla sık sık gündeme gelen şarkıcı Lara son olarak büyük olduğu dudaklarını küçülttürmüştü. Lara geçirmiş olduğu bu dudak küçültme operasyonları sonucu çok pişman olduğunu açıkladı. Instagram hesabından ağlaya ağlaya çektiği videosunu yayınlayan şarkıcı, ne olur bana dua edin. Sakın hiçbir yerinize hiçbir şey yaptırmayın. Dudağınız kötüyse bile kalsın. Bakın dudağımla pipet bile tutamıyorum diyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, herkese örnek olsun. Estetik yaptırmak isteyen kadınlara özellikle bu ağlaya ağlaya Lara'nın çekmiş olduğu video örnek olsun. Tepki çeken videonun ardından Lara yeni bir açıklama daha yaptı. Şarkıcı açıklamasında şunları söyledi. Bizlerin normal insanlar olduğunu unutuyorsunuz. Biz uzaydan falan gelmiyoruz. Doktorum ameliyatını başarıyla yaptı ama benim dudaklarımın kendine gelmesi altı aymış. Tabii ki bu durum sinir bozucu. İnsan bir anda yayında ağlayabilir. Sizlerden sadece dudağımın hemen düzelmesi için dua istedim. Gözyaşımı tutamadım. Ne var ki? Ne var bunda diyor.
Bakın geri vites yapıyor burada, belli tepki aldı. Yoksa doktorumun işini yaptığı dudağıma can gelmesini beklemek altı ay oluyormuş. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu açıklamayı ben kale bile almıyorum. Önemsemiyorum. İnsanın sağlığı bıçak değiyor kardeşim vücuduna. Yani biraz daha güzelleşeceğim diye yapmayın. Bir de bakın bu işin yaşlılığı var. Yaşlandığınızda ne olacak? Düşünebiliyor musunuz? Öyle insanlar görüyoruz ki estetik ameliyatı yaptıkları için bin pişmanlar. Çünkü yaşlanınca başka hastalıklar ortaya çıkıyor. Aman sessiz olun. Zorunlu kalmadıkça bu estetik ameliyatı, bu güzelleşme işinden vazgeçin. Değerli izleyicilerimiz, Fransa'da uzun yıllar yaşadıktan sonra Türkiye'ye dönüş kararı alan bir vatandaşımızın Türkiye'deki hayatını sizlerle paylaşacağım. Bu vatandaşımızın adı Havva Arslan. Paris'te Sorbonne Üniversitesi, evet dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesinden mezun oldu ve bu üniversitede öğretim görevlisi oldu. Öğrencilere ders verdi. Ancak bir gün memleketine dönme kararı aldı. Bakalım Sorbonne'dan mezun olan Havva neler yapıyor? Dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olan Paris Sorbonne Üniversitesi Coğrafya Bölümünden bin dokuz yüz doksan dört yılında mezun olan Havva Arslan doğduğu topraklara dönerek tarım işine girdi. Havva Arslan, Karabörk köyünde babasına ait tarlada yağ bitkilerinden aspir üretimine başladı. Gün boyu traktörle tarlasını süren Arslan, akşamları ise evine dönerek öğrencilerine uzaktan eğitim veriyor. Dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olarak kabul edilen Sorbonne'dan mezun olduktan sonra on beş yılda Fransa'da yaşayan Havva Arslan aynı üniversitede doktora ve master çalışmalarını G A P projesi üzerine tamamladı. Daha sonra Ankara'ya yerleşen Arslan burada eğitim alanında çalışmalar yürüttü ve özel bir eğitim kurumunda Fransızca öğretmenliği de yaptı. Havva Arslan şehir hayatından sıkıldığı için doğduğu topraklara dönerek tarım işine girdi. Elazığ Tunceli sınırında olan Karabörk köyüne yerleşen Arslan babasına ait tarlada aspir bitkisi yetiştirmeye başladı. Bakalım. Aspirin kuraklığı seven bir bitki olduğunu söyleyen Havva Arslan hasattan dört ayda yaklaşık yüz elli bin lira kazanacağını ifade etti. Aynı zamanda yirmi kişiye de istihdam sağladığını söyleyen Havva Hanım, pandemi sürecinde dört duvar arasında sıkıldığını ve doğduğu topraklarda üretime başladığını ifade ediyor. Fransa'da Paris Sorbonne Üniversitesi'nde coğrafya bölümü okudum. Lisansımı bitirdikten sonra doktora çalışmalarımı G A P üzerine sürdürdüm diyor. Kuru tarımdan sulu tarıma geçişteki adaptasyon problemlerini inceledim. Türkiye'ye geldikten sonra Fransızca etüt merkezi kurdum ve orada Fransızca dersleri verdim. Koronavirüs sürecinde bütün dünyada doğaya dönüş başladı. Ben de doğaya döndüm diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, önümüzdeki yıl beş yüz dönüm ekeceğini söylüyor aspiri. Bölgede ciddi bir istihdam yaratacağımı düşünüyorum diyor. Çünkü genelde arpa ve buğday ekiliyor. Kilosu bir buçuk iki lirayken aspiri dört liraya kolaylıkla satabiliyorsunuz. Bu da köylünün ekonomisine ciddi bir kazanç sağlayacak diyor. Evet, aspir bitkisi bildiğiniz üzere biyodizel yakıtı olarak da kullanılıyor. Evet, Türkiye'ye Dönüş hikayelerini Emekli T V ekranlarından sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Çok sayıda gurbetçi vatandaşımız Türkiye'ye dönüyor. Özellikle değerli izleyicilerimiz, geçim artık Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasında daha da zor. Yani Avrupa eski Avrupa falan değil. Geçim her yerde zor. Ekonomik durumu olan vatandaşlarımız memleketlerine dönüyorlar. Türkiye'de yatırımlar yapıyorlar. Çünkü eğer işi bilirseniz Türkiye'de para kazanmak Avrupa'ya göre çok çok daha iyi. Tabii şartlarınızı tam olarak oluşturduktan sonra adım atmanızda fayda var. Yoksa elinizdekini de kaybedersiniz. Unutmayın. Türkiye'de hokkabaz çok, dolandırıcı çok, aman aman dikkatli olun. Hiç kimseye güvenmeyin. Bildiğiniz bir şeyi tek başınıza yapacaksanız, o işi siz yönetecekseniz iş yapın. Ona buna güvenerek sakın ola ki adım atmayın. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere izin dönemi başladı. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeye başladılar. İsviçre ile ilgili bir gelişme var. İsviçre'de yaşayan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haber. Türkiye'den İsviçre'ye seyahat eden yolcularda Covid on dokuz testi negatif olanlar on günlük zorunlu karantina uygulamasından artık muaf tutulacaklar. Yani Türkiye'ye dönüşte karantina yok. Federal Sağlık Dairesi'nin aldığı karar kapsamında değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Federal Sağlık Dairesi on dokuz Nisan'da Türkiye'yi riskli ülkeler statüsüne koymuştu. Bu kararından vazgeçti ve on günlük karantina kararını kaldırdı. Yapılan değişiklikle beraber Türkiye artık riskli ülkeler statüsünde değil. Türkiye'den İsviçre'ye seyahat edenler artık karantinada kalmayacaklar. Türkiye'nin yanı sıra İran, Hırvatistan, Lüksemburg, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile Almanya, Fransa ve İtalya'nın bazı bölgeleri riskli ülkeler listesinden çıkartıldı. Öte yandan Türkiye'ye giriş ve gelişlerde Covid on dokuz aşısı yaptırmayanlar için test yaptırma zorunluluğu bulunuyor. Yine Federal Sağlık Dairesi'nin kararıyla birlikte Türkiye'den gelen yolcularda Covid on dokuz testleri negatif çıkanlar artık karantinaya alınmayacak. İsviçre'de karantina şartlarına uymayanlara ise ağır para cezaları bulunuyor. Riskli ülkeler listesinden gelen yolcular için testleri negatif olsa dahi karantina zorunluluğu bulunuyor. Karantina şartlarına uymayanlar on bin İsviçre frangına kadar ağır para cezasıyla karşı karşıya. Bu arada nüfusu sekiz nokta altı milyon olan İsviçre'de toplam dört milyon sekiz yüz yirmi üç bin kişiye Covid on dokuz aşısı yapıldı. Ülkede bir milyon yedi yüz elli bin dört yüz kişinin ise tüm aşıları, çift aşısı yani iki doz aşısı yapıldı. Değerli izleyicilerimiz, dünyanın en büyük çikolata üreticilerinden biri olan Nestle ile ilgili İsviçre'de akıllara durgunluk veren bir haber, bir olay var. Dünyanın en büyük gıda üreticilerinden biri olarak kabul edilen İsviçre merkezli Nestle'nin şirket içi yazışmaları Financial Times'a haber oldu. Financial Times tarafından paylaşılan yazışmalarda piyasadaki içecek ve gıda ürünlerinin yüzde altmıştan fazlası sağlıklı tanımına dahil değil. Bu ürünleri ne kadar yenilesek yenileyelim bu tanıma hiçbir zaman uymayacaklar ifadesinin yer aldığı ortaya çıktı. Evet, şirket içi yazışıyorlar.
Ve ürettikleri ürünlerin yüzde altmışının insan sağlığına zararlı olduğunu itiraf ediyorlar. Nestle'nin evcil hayvan ürünleri ve özel sağlık ürünleri dışındaki ürünlerinin sadece yüzde otuz yedisinin Avustralya sağlık sisteminde üç buçuk yıldızın üzerine gördüğü bilgisi paylaşıldı. Financial Times'ın haberine göre bu gıda denetleme sistemi uluslararası kurumlar tarafından kullanılmakta. Uygulamaya göre yalnızca üç buçuk yıldızlı ürünler sağlıklı olarak kabul ediliyor. Haberde ayrıca Nestle'nin gıda ürünlerinin yaklaşık yüzde yetmişinin bu eşiği karşılayamadığı belirtilirken saf kahve hariç içeceklerin sadece yüzde doksan altısının, şekerleme ve dondurma portföyünün de yüzde doksan dokuzun bu eşiğin altında kaldı. Yani insan sağlığına zararlı olduğunun haberi yapılmış. Evet değerli izleyicilerimiz, ben ne diyorum, beni takip edenler bilir. Eğer paketlendiyse bir ürün, gıda ürünü ne olursa olsun orada bir soru işareti vardır. İşte Nestle'nin şirket içi yazışmalarının Financial Times'a haber olan boyutu çok ama çok düşündürücü. De, Nestle gibi bir dünya devi bunu yapıyorsa diğer markaları düşünemiyorum.